Evet, bugün oğlumla, oğlumun yaptığı çekimle sizlere neyi anlatacağım? Yoğurt mayalamayı anlatacağım. Şimdi önümüzde ne görüyorsunuz? Daha önceden bizim şuradaki ocağımızda, ocağı göster babacığım. Orada pişirdiğimiz e, sütlerimiz var. Onları bir güzel kaynattık, kaynattık. Tamam mı? Burada gördüğümüz kavanozlara doldurduk. Şimdi soğumaya bıraktık bunları. Bunlar yavaş yavaş soğuyorlar. Bunları ne yapıyoruz babacığım? Bunları yemek üzere ayırdık. Bunları kim yiyecek? Eren yiyecek. Annesi bunları ona tatlı yapacak. Ve e, ne tatlısı yapacaktı? Neydi adı? Söyle.
Ben, ben hatırlıyorum.
Kameraman söyle. Tamam, sen de hatırlamıyorsun. Hemen söyleyeyim. Annen, annesi ne yapacaktı? Neyse, geçelim biz bu konuya. Tamam mı? Onlar tatlı olacaklar. Şimdi burada ne var? Bizim yoğurt olmak üzere bekleşip duran ee, sütlerimiz var.
Hadi baba çok bek çok bekletmeyelim sütleri artık.
Tamam. Yo, ama beklemesi lazım. Bunlar çok sıcakmış. Önce ben şöyle mayalanacak, yani mayalamak üzere kullanılacak yoğurdun nasıl hazırlandığını göstereyim. Oğlum çeksin. Şimdi buradaki sütten biraz ihtiyacımız olacak. Çünkü bu bizim dolaptan çıktı. Mayalayacağımız yoğurdumuz. Bunu birazcık e, ılıştıracağız.
Tamam.
Elimizdeki bu ateş gibi olan sütle.
Ara vereceğiz mi peki ara?
Ara mı? Reklam arası mı? Veririz. Şimdi şöyle oluyor. Bunu aldık, tamam mı? Açıyoruz.
Baba hayır, o ara demedim yani şu hani ara var ya hani bir dakika hani şu sütün soğuması için gerekiyor mu?
Uy.
Sütün soğuması için baba.
Evet, evet, biraz bekleyeceğiz. Onu hemen yapamayacakmışız. Onu fark ettim. Şimdi buradan maya için ne yapıyoruz? Yoğurt alıyoruz. Yoğurdumuzu koyduk buraya. Tamam mı?
Önce biraz anlamsız gibi görünebilir ama sonra.
Yok, anlamlı, anlamsız değil de acaba bu sıcaktı bu süt. E, içindeki bakteriler ee, yanmış olabilir mi Eren? Keşke biraz daha bekleseydik, öyle yapsaydık. Eren, video çekeceğiz diye acele ettirdin beni. Bence biraz daha bekleyelim, ondan sonra devam edelim. Sen şimdi kaldır kameranı. Şimdi bas pause'una, dursun.
Boğaz hangisi? Bu mu?